Evet, on dokuz soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir mağazada satış yapan Anıl, Berk, Can ve Deniz'in yaptıkları satışlar verilmiştir. Şimdi e, burada demiş ki Anıl'ın satış adedi Berk'in satış adedi iki katına, Cenk'in dört katına eşittir. Şimdi bak, Anıl'ın satış adedine dört x dersen Berk'in iki katı, Can, şey, e, Cenk'in de dört katına eşit olduğu oldu. Sonra Deniz'in satış adedi Anıl ve Cenk'in toplam adedine eşit miymiş? Deniz'in adedi Anıl ve Cenk'in toplamına eşit miymiş? Eşitmiş. Şimdi bunları bir merkez açı olarak gösterirsek en çok satış yapan e, toplam on iki x yok mu burada? E, on iki x üç yüz altmış derecesi her bir x'e karşılık otuz derece gelir. En fazla satış yapan Deniz, o da beş x'le beş çarpı otuzdan yüz elli derece gelir. Şimdi yirminci soru güzel bir soru arkadaşlar. Bunun çözümünü beraber yapmak istedim. Şimdi A'dan yola çıktı, B'ye kadar gidecek değil mi? Şimdi bu adam nasıl gidecek? Bak, B'den çıkan ve A'dan çıkan diye yapmış ya, A'dan yola çıkan dört yolcu indirip bir yolcu bindiriyor muymuş? Yani her durakta eksi üç yolcu var. Yani üç yolcu kaybediyor demek. Diğer otobüsse bak, burası A'dan B'ye gidecek. Buradan elli altı kişiyle kalkmış, burası da dört kişiyle kalkmış. Bunları yazalım. Burada her gidişi eksi üç. Şurada bir yerde karşılaşacaklar. Buradaki her gidişi iki yolcu indirip üç yolcu oluyorsa artı bir kişi. Yani bu mantık şu. Bu adam elli altı, elli üç, nokta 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 diye gidecek ya. En son buraya gelene kadar iki kişi kalacak. Çünkü üçer üçer azaldığına bakıp baktığımızda iki kişi kaldığını göreceğiz. Neden? Çünkü aralarındaki farkın bizim üçün katı olması lazım. E elli altıdan ikiyi çıkarsam elli dört, üçün katı. E şimdi en son durakta burada iki kişi var. E toplam otuz altı kişi olabilmesi için buradan gelenin de otuz dört mü olması lazım buraya kadar? bir bir artarak dört, beş, altı diye. Şimdi elli altı ile dördü almıyorum arkadaşlar. Bunlar ilk durak şu aralıkta. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Ne geldi? on sekiz durak var. Peki şuraya geldim. otuz dört ile beş arasında dördü almıyorum arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden yirmi dokuz, otuz durak var. E toplam on sekiz artı otuz eşittir kırk sekiz durak var deyip işaretleyeceksiniz. Ancak şu durağı hem burada hem burada kullanmadım mı bir tanesini çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sevdiğim bir soru arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi yirmi birinci soru Ahmet, Berk, Cüneyt adlı arkadaşlarım. Ahmet, Berk ve Cüneyt gerçekten çok samimi arkadaşlar. Anladık bunu. Ee, Ahmet ve Berk'in bilyelerin rakamları çarpı. Bak, bilyesinin rakamları çarpımı şuymuş. Ve hepsinin iki basamaklı bilyesi varmış. O zaman Ahmet'e X'e, Berk'e A B, C'ye, Cüneyt'e C D dedim.
Şimdi Ahmet'in bilye sayısının iki katına Cüneyt'in bilye sayısı eklendiğinde Berk'in bilye sayısı. Ahmet'in bilye sayısı X'ye iki katını ekledim. Cüneyt'in bilye sayısı C'de, bunu ekleyince diğerine eşit oluyormuş. Şimdi şuradaki bu rakamların çarpımı bu olacakmış ya. Bana buradaki C D'yi maksimum bulmam gerekiyor ki benim işim kolaylaşsın. E, C D'yi maksimum bulmak için ne yapmam lazım? Buradaki A B'yi olabildiğince büyütmem gerekiyor. E şurada bakınsanız arkadaşlar, şuradan ne geldi? Ee, en büyük buradan sekiz, buradan dokuz mu geldi? Yani sekiz ve dokuz kullanabilirim en fazla. doksan sekizi yersem buraya. E diğerine de bir ve beş mi kalıyor? Bir her türlü çarpımda olduğu için buraya yazmasalar da burada bir de var. E o zaman ona on beş, buna doksan sekiz dersem. iki çarpı on beş otuz. A karşıya attım. C D'ye altmış sekiz mi kaldı? O zaman C D yerine altmış sekiz, X yerine on beş verirsem üç çarpı altmış sekiz artı on beş alabilecek en büyük değeri buluruz arkadaşlar. Evet, yirmi ikinci soruda bir veri grubunda veriler küçükten büyüğe doğru sıralandı. Gruptaki veri adedi tek işte ortancayı anlatıyor. Ortanca şu. Sıralıyorsun. Burada bir, iki, üç tane var. Burada bir, iki, üç tane var, değil mi? Bak üçer üçer ya arkadaşlar. Tam şu arası. Ama mesela diyorum burada iki tane var, burada iki tane var, bir tane burada var, tam ortası. Küçükten büyüğe doğru sıralandığında. O zaman biz de bu ifadeyi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. altmıştan yetmiş ikiye sıralayacağım. Olabildiğince küçük versem ve bir bilgi daha var. Veri grubunda medyandan büyük olmayan, bak medyanı burada bir yer kabul ettim. Ondan büyük olmayan bakın beş tane olması lazım. Medyanı çıkart, başındakini çıkart, araya üç tane terimle girmesi lazım. Medyanı çıkarttım, sondakini çıkarttım, araya üç tane terimle girmesi lazım. Şimdi altmış dört olursa buraya yedi tane sayı yazılabiliyor mu? Evet, tuttu. altmış beş olursa altı sayı yazılabiliyor. Çünkü altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir diye. altmış altı olduğunda beş sayı, altmış yedi olduğunda dört sayı, altmış sekiz olduğunda üç sayı. Çünkü en fazla bak kesin üç sayı yazmalıyım. Şunların hepsinin içerisinde üçer tane sayı yazılabileceği için hiç sıkıntı yok. Yani buradaki yedi sayıdan üçü yazılır. altı sayıdan üçü, beş sayıdan üçü yazılır. yedi sayının yedisi yazılmaz tamamen. Yani buraya toplam üç sayı yazılacak ki bak dört tane burada, dört tane burada, altmış dört tam var. Bu aradaki kutu için aldığımız ortanca olsun. E en son üç tane dediğimde buradaki altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi ve altmış sekiz hepsi olabiliyor. Yani beş tane medyan seçeneğimiz var arkadaşlar. Şimdi anne baba ve iki çocukla oluşan bir aile ortak bir diş ipi kullanmaktadır. İşte he, Fatih'ten yola çıkmışlar, babadan anne çocuk bir çocuk iki. Eşinin bir günde kullandığı dip işi uzunluğu Fatih'in dip işi uzunluğundan yüzde yirmi beş kısa. yüzde yirmi beş kısa nedir? bir bölü dördüdür yani. bir bölü dört kısadır. O zaman ben babaya yani Fatih'e dört x dersem bunu bir bölü dört kısası. bir bölü dördü x değil mi? Yani x çıkarırsam anne x'miş.
E yarısı zaten yüzde elli hepimiz biliyoruz. E çocuklar da o zaman yarısı mıymış? E toplam burada on bir x mi kullanıldı? E yüz otuz iki metre, yani on üç virgül iki metre uzunluğundaymış ve toplam on iki günde tüketilmiş. Ama burada ne varmış? Santimetre cinsinden sorduğu için on üç virgül iki metre eşittir bin üç yüz yirmi santimetre. Bu kadar. E bin üç yüz yirmi santimetreyi her gün on iki günde bitmiş ya, on iki güne bölersem normal bir günde tüketilen on bir x'i bulurum. E on bir ile yüz otuz iki sadeleşti on iki, yüz yirmi bölü on ikiden x buradan on geldi. E babayı soruyor bize Fatih'i. E baba dört x'ti. X yerine on koyarsak dört çarpı ondan kırk gelecektir. Şimdi yirmi dördüncü soru güzel bir soru. Şimdi domates çeşidi varmış uzun ve bunun Ö S Y M'de çıkmış bir sorusu vardı buna benzer arkadaşlar. Neydi? Kasa, plastik ve ta, e, ahşap kasa, tahta kasa. İşte tahta kasalarla şu kadar oluyor işte bütün domatesin yüzde altmış beşi yüzde altmışı oraya yerleştiriliyor falan diye e, bir soru vardı. E, güzel bir soru olmuş bu da. E, domates salçası yapmak isteyen işte makineye ne hangi domates atarsa yüzde yirmisi kabuğunu çıkıyormuş. Şimdi soruyu tersten gidiyoruz. Her iki domates türünden de alan tüccar uzun domatesden üç yüz mü almış? Uzun domatesden üç yüz kilogram almış. Bunun yüzde yirmisi kabuksa geriye kalan yüzde sekseni domates mi olur? O zaman yüzde sekseni bulurum. Yani iki yüz kırk kilogram domatesim var. Peki uzunları kaynattıktan sonra ne kadar şey oluyormuş salça? yüzde yirmi beşi. O zaman bu kalanın yüzde yirmi beşini hesapladığımızda altmış kilogram salça elde ederiz. Şimdi demiş ki şu soruda her e, şeyde iki domates türünden de aynı miktar salça elde edilmiş. O zaman yuvarlak domatesden de altmış kilogram salça elde edilecek. E şimdi altmış kilogram salça elde edilmesi için yüzde on beşi kadar salça çıkıyor muymuş bundan? O zaman ne kadar soyulmuş domates bulmak istersek x çarpı on beş bölü yüzün altmışa eşit olması lazım. Tersten gidiyoruz. E buradan x dedim, yani soyulmuş domates toplam yüzde, şey dört yüz mü olmalı? E peki yüzde sekseni kadar da kabuktan sonra mı kalıyordu? E ona da y dersek y'nin yüzde sekseni de soyulmuş kısmı mı olacak? E o zaman ben beş yüz kilogram yuvarlak alırsam ki bunun dört yüzü soyulmuş, buradan da altmışı salça çıkacak. Mantık bu. Toplam altmış burada, altmış burada yüz yirmi kilogram salçam var ve ta kilogramı yirmi T L'den satıyorsa yüz yirmi çarpı ikiden iki bin dört yüz T L satış yapar. Peki domateslerin üç yüz kilogram uzununu üç T L'den alıyormuş, üç yüz çarpı üç alır. iki T L'den yuvarlaklarını alıyormuş. Elinde ne kadar yuvarlak vardı? beş yüz kilogram yuvarlak vardı. beş yüz kilogramı iki T L'den aldı. Yani dokuz artı birden bin dokuz yüz T L'de alışı. Burası alış, burası satış. E iki bin dört yüze satıyor, bin dokuz yüze alıyor. Ne kadar kârı var? beş yüz T L kârı var.
Evet. yirmi beşinci soru. Havaalanı taksilerinin e, taksimetresinin açılış fiyatı yirmi T L'dir. Kilometre başı on T L yazan bu taksiler saat yirmi dörtten sonra yüzde elli zam uygulamaktadır. Güzel. Şimdi yüzde elli zam ne kadar yapar? E, on T L'ye yüzde elli zam yarısı kadar daha eklemek değil mi? on beş T L değil mi? Şimdi yirmi üç kırktan yirmi dört sıfır sıfıra kadar yirmi dakika gündüz, on dakikada gece tarifesiyle mi gidecek? Saat yirmi dört sıfır sıfırdan sıfır sıfır ona kadar. Yani yirmi dört sıfır sıfır dediğim sıfır sıfıra kadar burası. Yani sıfır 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 dediğim yirmi dört sıfır sıfır aynı şey. Şimdi dikkat etmemiz gereken yer şu. Burası saatte altmış kilometre hız, bizde dakika var. Dakikayı saate çevirmek için altmışa mı çarpıyorduk? O zaman dakika çarpı altmış bölü hız. Çünkü neden? Yol eşittir x çarpı t. Doğru mu? altmış hızımız, yirmi dakika saati çevirmek için altmışa böldük. X eşittir V çarpı T ya, işte hız çarpı zaman söyleyemedim. Buradan yolum yirmi kilometre, aynı işlem buradan on kilometre. Yani gündüz tarifesiyle yirmi, gece tarifesiyle on kilometre gitmiş bu adam. Burası basit. Şimdi yirmi T L açılış ücreti. Gündüz yirmi kilometre gitmişti. Her kilometrede on T L yazdı. Gece on kilometre gitti. Her kilometrede ne yazdı? yüzde elli zamlı, yani on beş T L mi yazdı? E bunların toplamı bize toplam üç yüz yetmiş T L'yi verecek. Evet. Geçelim bir alttaki soruya. Şimdi bir sınavda ilk sarı renkli bölge sınava giren öğrenci içerisinde klasiklerin tamamı ve bu sınavda çoktan seçmeli ve klasik sorular varmış, yani iki tip tamamını. Şekil ikide ise grafik ikide ise bu tamam, tamamını çözenler için de sınavın tamamını çözenler. Yani hem çoktan seçmeli hem de klasiklerin hepsini çözenler seksen derece olarak verilmiş. Şimdi doğru yanıtlayanlar arasındaki kırk dokuz kişi tamamına doğru cevap verememiştir. Bak, doğru yanıtlayanlar burası mı? Bak çünkü buradan geldik buraya. E burası seksen derecesi, burası iki yüz seksen derece mi? E peki iki yüz seksen dereceye karşı kırk dokuz mu geliyormuş? Çünkü cevap verememiştir diyor. iki yüz seksene kırk dokuz geliyorsa seksene ne gelir? Şuradaki işlemi bir yapalım. Burası biraz soluk olmuş. X eşittir seksen çarpı kırk dokuz bölü iki yüz seksen. Sıfırlar gitti. dörde böldüm yedi, dörde böldüm iki, yediye böldüm yedi. Ne geldi? on dört. Burası da on dört. Peki on dört burada, kırk dokuz burada, toplam altmış üç kişim var. Peki bu dokuz dereceye mi karşılık geliyormuş bu altmış üç kişi? E dokuz dereceye karşılık altmış üç geliyorsa Arkadaşlar buraya da tekrar yapalım. dokuz dereceye karşılık altmış üç geliyorsa tamamı üç yüz altmış derece değil mi? üç yüz altmış derece zaten sınıfa, sınava giren öğrenci sayısı. üç yüz altmış kişiye karşı Y gelir. Yani Y altmış üç çarpı üç yüz altmış bölü dokuz. Bunlar gitti yedi. yedi çarpı üç yüz altmış da iki bin beş yüz yirmi olacak arkadaşlar. yirmi yedinci soru. Ee, şöyle ben size özetleyeyim. Maviler o gün attığı para, sarılar o güne kadar attığı paraların toplamı ve o gün de attığı dahil içinde. E o zaman burada A T L var. İkinci gün kendisi attı. Bir de bir önceki günü topladı. Yani buradaki yazan sayıdan A'yı çıkarırsam ikinci gün atılanı bulurum. İkinci gün atılanı mı bulduk arkadaşlar? Aynı şekilde burada yüz yirmi var. Peki şurada toplam A, A daha iki A. kırk burada var. iki A artı kırk artı beş, kırk beş. Bir de kırk eksi A var. Toplam seksen beş eksi A var. Bak burayı maviye çevirdik. Burayla işim bitti artık. Mavi olur burası. Toplam seksen beş artı A var burada. O zaman yüz yirmiden seksen beş artı A'yı çıkarırsam şuradaki şu bölgeyi mi maviye çeviririm? O da yüz yirmiden seksen beş eksi artı A çıkarsa otuz beş eksi A kalır. Artık otuz beş eksi A ve şuradaki yazanlar kırk eksi A ve şunlar artık günlük atılanlar. Şimdi demiş ki ikinci gün atılan para miktarı kırk eksi A, beşinci gün atılan para miktar otuz beş eksi A, iki katından on eksikmiş. Buradan denklem sonucu A'yı yirmi bulacağız. Bize ne soruyor? Beşinci gün yani otuz beş eksi A'yı soruyor. O zaman otuz beş eksi A, otuz beş eksi yirmiden on beş olacaktır. yirmi dokuz, yirmi sekizinci soruda arkadaşlar iki tane elektrot verilmiştir. Biri on iki dakikada, biri on beş dakikada tamamen etmektedir. Hiç kullanılmamış iki kaynak elektrodu aynı anda kullanmaya başladıktan üç dakika sonraki kalan boyları eşit. Hmm. Şimdi birinci elektrot ve ikinci elektrot bu on iki dakikada. E tamamı on iki dakikada yanıyorsa üç dakikada üç bölü on ikisi yani bir bölü dördü mü yanar? O zaman x'i yanar, üç x kalır. Tamamı dört x ya. Peki on beş dakika için üç bölü on beşi yani bir bölü beşi yanar. Y'si yandı. Tamamı da beş y olduğu için bire beş ya. dört y'de kalan. E bunlar kalan değil mi? Şunlar da yanan değil mi? Kalanlar birbirine eşitmiş. Ve yananların toplamı ise otuz beşmiş. Bizden neyi soruyor? İkinci elektrotu yani beş y'yi soruyor. İkinci elektrotun boyu beş y'ye. E o zaman buradaki x'i çekersem yani y'yi karşı atarsam x dediğim şey otuz beş eksi y. E buradaki x'in yerine yazarsam üç çarpı otuz beş eksi y eşittir dört y. yüz beş eksi üç y eşittir dört y'den yüz beş yedi y, y dediğim on beş geldi. E bizim beş y'yi soruyordu. beş çarpı on beşten yetmiş beş gelecek. İkinci elektrodu. Ama birinciyi de sorsa hiç fark etmez. Bu sefer de x'i bulacaktık.
Ee, yirmi dokuzuncu soru çok güzel bir soru. Hatta ben bu testte en çok beğendiğim soru otuzuncu soru. Bir sonraki soru. Ahmet koleksiyonunda bulunan arabalarına bir, iki, üç ve dört rakamlarını vererek üç basamaklı sayması verilmiş ama şöyle bir şey olacakmış. Koleksiyonda kaç tane soru, kaç tane araba var sorusuna yönelttiğimde herhangi bir arabanın numarası verirken yalnızca, yani sadece iki tane basamağı aynı olacak, diğeri farklı olacak demiş. Ve bir araba daha olsaydı verecek numaram yok. Yani olabilecek en fazlayı bulacağız. Yani kaç farklı şekilde numara verebilir bir, iki, üç, dört olarak soru bunu soruyor aslında. Numaralar bir bir olsa bak, hani aynı ikisi varmış ya, sadece iki tanesi aynıymış. iki, iki, üç, üç, dört, dört oldu. Şimdi bir, bir olduğunda geriye bir tane daha seçeceğim. biri kullanamıyorum artık. iki, üç, dörtten yani üç taneden bir tanesini seçtim. Bir tane atıyorum üç taneden bir tane seçtim ya, bir, bir, iki olsun. E bunu nasıl sıralarım? üç faktöriyel bir, iki faktöriyel şeklindeki tekrar permütasyonu sıralamam mı? E buradaki bir, iki, üçler zaten simgesel değil mi? Hepsinin sonucu aynı değil mi? E buradan üç çarpı üçten dokuz geldi. E bu da dokuz, bu da dokuz, bu da dokuz. Hepsinin toplamı otuz altı adet arabası var. Yani otuz yedinci arabası olamaz çünkü başka numara veremiyor. Çünkü en fazla otuz altı tane numara koyabiliyor. Evet. Şimdi otuzuncu soru çok güzel bir soru. Ali, Nilay, Lale isimli henüz bilmedikleri dördüncü bir okul arkadaşı bir araya gelmişlerdir. Bu dört kişiden her biri kendi ismini harfini bir kağıdına, harfini bir kağıda yazıp torbaya atıyor. Arda arda üç kağıt çektiğinde Ali'nin isminin yazılabilme olasılığı dördüncü arkadaşın isminin, isminin yazılabilme olasılığı eşittir. Buna göre dördüncü arkadaşın ismi ne olabilir? Şimdi başlangıçta şuradan Ali, Nilay, Lale ya, A'dan üç tane, L'den dört tane, i'den iki tane, N'den bir tane, E'den bir tane, Y'den bir tane var. Şimdi eğer ki bir de bunlara Nil eklenirse, değil mi? Buradaki harfleri N, I, L'yi de bunlara ekleyeceğim. A üç tane kaldı. Bak L'ye bir tane ekledim beş oldu. İ'ye bir tane ekledim, N'ye bir tane ekledim. Bakın sayıları arttırdık. Şuradaki sistemin nasıl kurulduğunu anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bu şekilde olacak burası. Yani Ela'yı ekliyorsam E'den, L'den, A'dan birer tane ekleyeceğim. Can ekliyorsam C'den, A'dan, L'den ekleyeceğim. Zaten can dediğim şeyde buradaki C bir fazla çıkıntı değil mi arkadaşlar? Can kesin olamaz o yüzden. Çünkü o çıkıntı orada. Yani hiçbir ortak tarafları yok. Bir kalsın orada. Yukarıdaki incelemeyi gösterdiğinde daha rahat anlayacaksın. Şimdi Ali, bak Ali ve Nil. Ali seçtiğinde yanındaki adamın adı Nil ise artık benim şurayla ilgilenmem lazım. Ali için A ve L, A, L, I. A'dan üç tane, L'den beş tane, İ'den üç tane. O zaman üç çarpı beş çarpı üç. Neden paydalarımızı attım? Çünkü bir tanesini çektim, bir eksiltti. Yani buradan A'yı çektim. Bir tane A gittiği için burada on dört tane kaldı. Bir tane de L gittiği için burada on üç tane kaldı. Mantık bu. üç çarpı beş çarpı üç bölü on beş, on dört, on üç. Hepsini bunu kullanacağız. Peki Nil gelme olasılığı N'den kaç tane var? iki tane. Arkadaşlar zaten bunu yazdığımız anda işlem bitti. Çünkü bak üç, beş, üç tek, iki çift. Tek çift de asla eşit olmaz. Gitti burası zaten.
Olasılıkları hesaplıyoruz. Bu sefer Ela'yı eklediğimde Ela'dan gitmek zorundayım. Ali için A'dan dört tane, L'den beş tane, İ'den iki tane. O zaman dört çarpı beş çarpı iki, on beş, on dört, on üç. Bu standart sistem. Ela için burada E'den kaç tane var? iki tane yazdım. Tamam mıyız? L'den kaç tane var? beş tane yazdık. A'dan kaç tane var? dört tane var yazdık. iki, beş, dört geldi. A dört, beş, iki aynısı mı? Aynısı. O zaman Ela olur. Aynı mantıkta Can'ın olmayacağını da hadi beraber görelim. Onu bilerek yazmadım, beraber inceleyelim diye. Ali, Can. Ali, şu Can'ı seçtiğimde Ali'nin gelmesi. A'da dört tane var. L'de dört tane var. İ'de iki tane var. Artık direkt uğraşmıyorum. on beş, on dört, on üç. Niye on beş? Çünkü on beş tane harf var burada toplam. Ha, yani o yüzden. Acaba eşit mi? Can'a bakalım. Can'da bir tane var. Çarpı. A'dan dört tane var. N'den iki tane var. Böyle on beş, on dört, on üç. Eşit mi? Olmadı zaten. Göre çıkıntıydı zaten o da. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Deneme çözümümüz burada bitmiştir.